Bugün iki bin yirmi altıya girmeden sağlığımız için bırakmamız gereken, şöyle iki bin yirmi beşte bırakmamız gereken alışkanlıkları anlatacağım size. Egzersize vaktim yok. <laughs> Çok çalışıyorum. Evde çocuk var. <laughs> Zaten bütün gün e, ayaktayım. Çok önemli bir konu yine. Gerçekten çok... Bak Barış'ın gözler buraya bak buraya. <laughs> Dur, ilk önce şunu o zaman hafif rendelerken bu konuya değinsem olur mu?
Tabii.
Havuçlarımı hemen bir rendeleyip geliyorum. De çok büyük hata ya. Yani günün koşuşturmasına yetişmek adına uykuyu o kadar küçümsüyoruz ki ne gerek var uykuya? İşte üç dört saat uyurum, bütün işlerimi de hallederim. Ki daha verimli olacağına inanıyor insanlar ama hiç öyle bir durum yok. Herkese merhabalar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben beslenme uzmanı Melek Özdemir. <laughs> Bol neşeyle yine bir cumartesi birlikteyiz. Yılbaşı, yılbaşı bölümü. Kombinimden zaten anlıyorsunuzdur diye düşünüyorum. En sevdiğim renk ve yılın en sevdiğim zamanı geldi. Ve bugün de çok güzel bir konu konuşacağız. Ve yanında da çok güzel bir tarifim var. Yılbaşı sofralarında şöyle renkli bir salata yaparsınız diye düşündüm. Size böyle ellerimle güzel antioksidan deposu bir tarif getirdim. Ve yanında da iki bin yirmi altıda şöyle bırakmamız gereken, sağlığımız için bırakmamız gereken alışkanlıkları anlatmak istedim size. Bence güzel ve değerli bir bölüm. iki bin yirmi beşte artık bunları bırakalım dediğimiz kısma giriş yapıyoruz artık. Hem güzel bir sohbet hem de güzel bir tarif var. Dilerseniz malzemeleri gösterelim, sonra da sohbete geçelim. Evet, malzemeleri gösterelim. Bol renkli malzemelerim var. Şöyle dolu dolu nar. Nar mevsimi, yemeyen kalmasın. Gerçekten çok kızıyorum. Hep portakal, mandalina. Kışın nar yenir. Şöyle pancar bol bol. Ee, mor lahanamız var. Yarım dilim limonum var. Ee, şöyle bir tane normal havuç, bir tane de mor havuç var. Buna videoda değineceğim çünkü bilmiyorsunuz. Biliyorum bilmediğinizi. <laughs> Şöyle bol bol maydanozum var. Ee, ceviz yine. Şöyle sirkem, zeytinyağım ve kaya tuzum. Malzemeler bol ama çok pratik salata yapacağız. Yılbaşı sofralarında yapmayan kalmasın. Ben listelere bu e, salatayı yazmayı çok seviyorum ama yapamıyorlar malzemeleri yazmama rağmen. O yüzden herkese bu videoyu atacağım ve diyeceğim ki bu şekilde yapın diye. O yüzden güzel bir tarif. Bence bayılacaksınız.
Ne kadar renkli bir salata.
Seviyorum. <laughs> Seviyorum.
Aynı üstündeki gibi.
<laughs> Evet, bugün kombinle tarif uyumu yaratmak istedim. Yeni yıla şöyle bir neşeli ve bol kırmızı enerjisiyle girelim istedim ya. Kötü olmadı. Bence çok güzel oldu.
Harika.
Değil mi? Süper.
Harikasın. Bunlar gördüğünüz gibi salatalar.
Evet, bu da ben ve şimdi sohbete geçiyoruz dilerseniz.
Ve
Evet, malzemelerimizi de gördük. Şu an hem hızlıca başlamak istiyorum hem de sohbet etmek için çok heyecanlıyım. Çünkü böyle yeni yıl enerjisi beni gerçekten böyle çok heyecanlandırıyor. Siz de öyle misiniz? Değil mi? Yeni yıl heyecanı bir ayrı güzel oluyor bence diye düşünüyorum.
Ee, ama işte burada aslında konuşacağımız konunun önemi şurada. iki bin yirmi altıya girerken hep yeniliklere odaklanıyoruz. Yeni ne eklesek hayatımıza e, diye düşünüyoruz hep. Ama bazen gerçekten bir şeyleri bırakmak da çok büyük bir ilerleme. Bunu hep unutuyoruz. O yüzden ben bugün bırakmanız gereken şeyler konusunda size ışık tutmayı hedefliyorum en azından video konusu olarak. Ee, umarım beğenirsiniz diye, diyorum şimdiden ve ilk konuya geçelim mi? Bu arada mor lahanalarımı şu an bir soyacakla soyacağım hemen sohbetimi ederken. Ee, ilk maddemiz ne biliyor musunuz? Ben zaten hep böyleydim. <laughs> Hep ben zaten kiloluydum. Zaten genetik yatkınlığım var. Bu sağlık problemleri benim ailemde de var zaten. Hep böyle söylüyoruz ya. E, zaten hani yapabileceğimiz hiçbir şey yok cümlelerinden bahsediyorum. Bunları bir artık iki bin yirmi beşte bırakıp iki bin yirmi altıya güzel cümlelerle girsek olur mu? Çünkü gerçekten hiçbir mantığı yok. E, bunu zaten mutluluk kimyasallarında da konuştuk. Epigenetik konusu. Ne dedik orada? E, silahı genetik doldurur ama tetik ne çeker? Epigenetik dedik. Neden? Epigenetik çünkü yaşam şeklimizle ilgileniyor. Genetik yatkınlıklarımız olabilir ama yaşam şeklimizle birlikte genetiğimizi kontrol altına alabiliriz. Buna da epigenetik deniyor diye bunları hep anlattım zaten. O yüzden lütfen bu cümleleri artık bırakalım. Söylemeyelim artık. Ee, dediğim gibi bunların çaresi var. Çaba göstereceksiniz. Ee, ben hiç mesela en çok duyduğum, en sıklıkla duyduğum cümle şu. Ben zaten hiçbir zaman çok zayıf bir insan olmadım ki. Hep bunu çok duyuyorum. Yani benim ailemde de herkes iri zaten. İşte herkes kilolu. İşte ben zaten veremeyeceğim. Hiç öyle bir durum yok. Ee, ben mesela baktığınızda benim de kilo verme sürecim olmuştu. Bunu size anlatmıştım zaten ilk videomda. Ee, benim de baktığım, baktığımızda hiçbir zaman çok zayıf bir insan olmadım. Benim de aile yapıma baktığımızda daha iri yapılı insanlar. Ama ne oluyor? Kendi yaşam şeklimi değiştirerek en azından kendi vücuduma göre çok daha ideal bir kiloya inebildim. O yüzden e, bunlar böyle hemen genetiğimize boyun eğeceğimiz şeyler olmamalı. Bunları artık bırakıyoruz iki bin yirmi beşte diyerek ikinci maddeme geçiyorum. E, ikinci maddem de şu sık atıştırmalıklar. Gidiyoruz geliyoruz ağzımıza bir şey atıyoruz. <laughs> Bayılıyoruz ya bunlara, bunlara da. E, yani bunu da e, hiç istemiyorum çünkü neden? Bizim doğamız gereği biz bunun için yaratılmadık sık sık atıştırmak için baktığımızda. Neden? Çünkü sık atıştırdığımızda kan şekeri oynaklığı yaşıyoruz sık bir şekilde. Sonra ne oluyor? Kan şekerimiz çıkıyor, insüline, e, insülin salınımımız artıyor. Sonra ne oluyor? Yağ yakımımız baskılanıyor. Ve bu bir kısır döngüye giriyor. Sonra kan şekerimiz yükseliyor, iniyor. Sık acıkıyoruz. Tekrar acıkıyoruz. Bir saat sonra, maksimum iki saat sonra belki. Bu sık atıştırmalığı da bırakmamız gerekiyor. Öğünlerinizin arası üç dört saat aralıklarla olmalı. Ve baktığımızda da üç dört saat e, evet ama öğünlerinizin içerisinde yeterli protein olmalı, yeterli lif olmalı. Bunları da lütfen önemseyin. Çünkü proteininiz yetersizse mutlaka hemen acıkırsınız. Mesela en büyük hata bence Yulaf lapası yeniyor. Ben anlamadım, bu sosyal medyada bu yulaf lapası aldı başını gidiyor da hani yulafla nasıl doymayı planlıyorsunuz? Karbonhidrat da günün sonunda. Yani yulaf lapasının içerisindeki protein oranı ne kadar, bana bunu biliyorsanız bir söyler misiniz? Ben mi bilmiyorum acaba? Yani ben çok önermiyorum açıkçası. Arada bazen kişisel pratiklik istiyorsa elbette yazıyorum ama bu yulaf lapası konusu bence çok e, sosyal medyanın etkisi olduğunu düşünüyorum ben açıkçası. E, arada tabii ki faydalanılır ama öyle aman aman sabah kahvaltım yulaf lapası ben diyetteyim sağlıklı besleniyorum diye bir şey yok açıkçası. Yeterli protein her öğününüzde mutlaka olsun. Şunları hemen şöyle bir hızlı hızlı soyayım mı bu arada? Evet, mor lahanalarımı hemen şöyle bir doğradım. Şimdi bunu turşu videosunda hatırlıyor musunuz? Turşu videosu çekmiştik birlikte, turşu yapmıştık. Ee, onun gibi aslında sirkeyle kaya tuzuyla şöyle birazcık yoğuracağım. Ee, şöyle birazcık elma sirkem, organik elma sirkesinden birazcık üzerinde gezdireceğim. Hı. Şöyle birazcık sirke döktüm. Ee, oran vermiyorum, göz kararıyla yapacağım ama çok merak ediyorsanız o videoyu izleyebilirsiniz. O videoda zaten oranıyla yapmıştım. Mor lahana turşusu yapmıştık birlikte. Şu an böyle salata için hemen hızlıca hazırlayacağım için şöyle hafif şöyle bir, birkaç tane kaya tuzu ekledim. Şimdi bunları şöyle bir yoğuracağım. Evet, bu sık atıştırmalık dedik. Bunları bıraktık. Bunlar da iki bin yirmi beşte kaldılar. Sonra diğer maddem. Benim uykuya ihtiyacım yok ki. <laughs> Barış diyor değil mi buna? Diyor musun Barış? Gelsin mi?
Demiyorum da az uyurum ben.
Az uyursun değil mi? İşte çok büyük hata ya. Yani günün koşuşturmasına yetişmek adına uykuyu o kadar küçümsüyoruz ki ne gerek var uykuya? İşte üç dört saat uyurum, bütün işlerimi de hallederim. Ki daha verimli olacağına inanıyor insanlar ama hiç öyle bir durum yok. Çünkü neden? Yetersiz uyku demek bağışıklığın düşmesi demek. Gün içerisinde çok sık açlık krizleri yaşamak demek. Diğer yandan uyku e, yani böyle bir lüks, bir ihtiyaçmış gibi düşünülüyor ama biyolojik bir zorundalık aslında uyku. Yani telefonunuz, hemen güzel bir örnek geliyor. Telefon mesela. Her akşam şarja takar mısınız o telefonu ya da sabah gün içerisinde takarız. Vücudun da şarja ihtiyacı var. O yüzden bunun yolu da ne? Uyku. O akşam uykusuna yatacağız. yedi sekiz saatlik kaliteli uykumuzu alacağız. Çok önemli. Çünkü dediğim gibi hormonal dengemiz için, ondan sonra bağışıklık sistemimiz için, gün içerisindeki açlık krizlerini yaşamamak için, hatta hemen çok bağlantılı bir önceki söylediğim maddeyle, yetersiz uykunuz varsa kortizol seviyeleriniz gün içerisinde çok yüksek olur ve sonra gün içerisinde çok açlık krizi yaşarsınız. Açlık krizi yaşarsanız ne olur? Kan şekeriniz bir şey yediğinizde hemen yükselir, hemen düşer, insülin fazla salgılarsınız, yağ yakımınız baskılanır, sonra da kilo alırsınız. Bakın ne kadar iki konuyu nasıl birleştirdim dolaylı yoldan, birbiriyle ne kadar bağlantılı. Yani vücut o kadar büyük bir uyum içerisinde ki bütüncül sağlık bu yüzden çok değerli. Uyku dedim ama kiloya bağladım mesela. Yani her şey birbiriyle gerçekten çok ilişkili. Barış arkadaş şey yapıyor. Bak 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 bak.
Reels çıktı. Barış arkadan Reels çıktı diyor.
<laughs> Bak.
<laughs> Konuya değil yoksa benim şeyim.
<laughs> <laughs> Gerçekten öyle. Lütfen uyku da çok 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 önemli. Sporcu beslenmesine de çok değinmiştim. Ee, vücut toparlanması açısından çok böyle göz ardı ediliyor ama hep altını çiziyorum ya. Gerçekten çok değerli bir konu. Yetersiz uyku konusunda iki bin yirmi beşte bıraktık, kenara ayırdık şöyle. Ee, onun dışında bir de yeni bir maddemiz, hatta son videolarımızdan biri olması lazım. Ee, güzel stres yönetimi konusunda güzel bir video çekmiştik. Kitap e, önerilerinde bulunup hayata dair şöyle bir güzel bir sohbet etmiştik. E, biraz onunla bağlantılı. Stres zaten kaçınılmaz. <laughs> Ben zaten işte e, hep stresliyim. Zaten işte Türkiye'de yaşıyoruz. Onu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. İşte çoluk var, çocuk var, iş stresi var. Bitmiyor. <laughs> Haklısınız, evet bitmiyor ama yönetmemiz gerekiyor. Size uygun yöntemleri bulup yönelmeniz gerekiyor. Hayata bakış açınızı değiştirmeniz gerekiyor. Yoksa stresin de vücuda olan etkilerini söylemiştim. Alakalı olmadığı hiçbir durum yok. Stresiniz, kortizol hormonunuz yine yüksekse yine açlık krizleri yaşarsınız, yine kiloya bağlanıyor. Aynı sistem aslında stresle de kurabiliyoruz aynı zamanda. Ya da mesela kadınlarda hormonal dengesizliklere sebep olan e, noktalardan biri stres, çok büyük etken. Erkeklerin de hormonal sistemine aynı zamanda çok büyük etkisi var. Testosteron seviyelerini düşürüyor aynı zamanda da. O yüzden dediğim gibi vücudu tek bir noktada ele almayı her zaman her videomda söylediğim gibi çok yanlış buluyorum. Ee, her noktada elimizden geldiğince çaba göstermeye çalışalım. Ve aslında bu vesileyle de ne demiş oldum? iki bin yirmi beşte bu tembelliği bir bırakalım mı? <laughs> iki bin yirmi altıya çaba, çabayla girelim şöyle. Deyip mor lahanalarımı iyice şöyle bir yedirdim. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz?
Ne yapacaksın Melek?
<laughs> Hemen söyleyeceğim. Bir saniye. Ne yapacağımı unuttum. <laughs> Şu an vakit kazanmaya çalışıyorum. Heh, bıçağımı aldım. Şimdi havuçlarımı soyacağım. Bir tane normal havuç, bir tane de mor havuç tercih ettim. E, çünkü evde mor havucum da varmış. Bana da sürpriz oldu bu arada. Dedim varsa onu da alalım hemen tarife. E, mor havucu bilmiyor olabilirsiniz. Çok yaygın değil günümüzde. Yani çok bilinmiyor ve marketlerde sık karşımıza çıkan bir besin değil en azından. Ama içerisindeki antosiyanin, hep bahsediyorum ya, kırmızı mor meyvelerin içerisindeki çok güzel bir antioksidan, kan şekerimize yardımcı oluyor diye. Gerçekten çok güzel ve bakın şurayı soydum şu renge. Gerçekten mosmor, çok güzel bir de. Aa hayır! Hiç hatırlatmıyorsunuz. Ben mor havucu gösterdim ya. Hiç, hiç aman.
Evet.
<laughs>
Ben onu acaba başka bir şey miydi dedim az önce.
Evet. Ama belki bu videoda ilk defa karşılaştık.
Görüyorsunuzdur. Evet.
Evet, o yüzden tekrar değinmiş olayım. Mor havuç gerçekten kan şekeri dengesi için çok güzel. Ee, içerisindeki anto, e, antosiyaninden kaynaklı. Ee, bulduğunuzda bol bol alın, tüketin. Zaten havuç çok çabuk bozulan bir şey değil. Deyip şöyle soyuyorum. Şöyle birazcık rendeleyelim. Evet, diğer bir maddemize de geçelim mi? Diğer yandan ister misiniz? Çok heveslisiniz, görüyorum orada çünkü. <laughs> Çok önemli bir konu yine. Gerçekten çok... Bak Barış'ın gözler buraya bak buraya. <laughs> Dur, ilk önce şunu o zaman hafif rendelerken bu konuya değinsem olur mu?
Tabii ki.
Havuçlarımı hemen bir rendeleyip geliyorum. Evet.
Yemiyor musun yoksa yaptığın yemekleri Melek?
Hayır yiyoruz da ben tek yaşıyorum da aile salatası <laughs> yapmayayım yani en azından.
Sabah yersin, akşam yersin.
<laughs> Sabah öğle akşam salata. Tamam, bu kadar yeter.
Gibi.
Ee, hem normal havucumuzu hem mor havucumuzu soyduk. Şöyle bir şimdi güzel bir maddeye değinmek istiyorum izninizle.
Buyurun.
<laughs> Şu e, hasta olunca hastaneye gitme konusunda bir konuşalım. iki bin yirmi beşte bırakalım istiyorum gerçekten. Çünkü bir söz vardır ya, bilirsiniz hepiniz diye düşünüyorum. E, bakım her zaman onarımdan daha ucuzdur. Bunu kabul edelim mi? Gerçekten her yıl şöyle bir arabayı bakıma götürürüz ya. Götürmez miyiz Barış? Götürürüz.
Mecbur.
Ben zaten bunu hastaneye gittiğimde hep gülerek şey derim, hani on bin bakımım geldi. <laughs> Onun için geldim falan diye. Gerçekten öyle. Şu hastaneye gidelim, hasta olmayı beklemeyelim. Çünkü vücut her zaman sinyallerini gönderir. Hemen örnek veriyorum. Size örnek olmak açısından da ben yaklaşık bir üç hafta olmuştur belki. E, rutin kontrolünü, kontrollerimi yaptırdım. İşte tahlillerimi yaptırdım. E, ultrasona girdim. E, doktorumla birlikte işte e, bir gözden geçirdik, detaylı bir anamnez aldık, neler eksik, neler yerinde diye vesaire. Çok güzel bir kontrol oldu benim için. Çok şükür bu arada hiçbir sıkıntım yok. Zaten sağlık problemlerim yok ama rutin kontroller, işte bir şeyler yapıyorum ama gerçekten vücudumda doğru etkileri var mı diye aslında bir kontrole gittim. Ve çok şükür ki e, bir sıkıntı yok. Hatta övünmek istediğim bir konu var. Yani bir sağlıkçı neyle övünebilir? Sağlığıyla övünür.
Sağ ol.
<laughs> D vitaminim kaç çıktı biliyor musunuz? altmış iki buçuk. Yani ee, tabii bunu şey yapayım normalde mesela <laughs> bir referans vereyim size.
Oranlacıklar. Hiçbir şey anlamıyorum çünkü.
<laughs> Sizde hiçbir etkisi olmadı galiba çünkü. <laughs> Normalde hani günümüzde eksikliği çok sık görülüyor. Takviye videosunda anlatmıştım zaten. otuz otuz beşi görüyorsak çok iyi hani gibi nitelendirirken altmış iki buçuk çıkması bana da sürpriz oldu.
Salonuna vuran ışığın etkisi diyebilir miyiz güneşin?
Gerçekten. Olabilir. <laughs> Neden olmasın, gerçekten öyle.
İnanılmaz güneş alan böyle.
Ama bakın ne kadar önemli. Şu anda mesela yeni yıla nasıl giriyorum biliyor musunuz? Bebek gibi. Her şey kafam rahat, hiçbir sıkıntım yok. Kolesterolüm iyi, şekerim iyi, tiroidlerim iyi.
iki bin yirmi beş çek.
Gerçekten yani tik attım şöyle bir rahatlıkla giriyorum. Özellikle kadınlar kadın doğuma da gitmeli aynı zamanda yılda bir defa, lütfen ihmal etmeyin. Ee, bu noktada biz sağlıkçıların hepimiz için söylüyorum. Bu konuda yönlendirme yapmaları çok değerli zaten. O yüzden ben de hani bu video vesilesiyle de yapmak istiyorum. Kadın doğuma lütfen kadınlar yılda bir kere gitsin. Hem kadını hem erkeği de yılda bir iki rutin kontrollerinizi yaptırın ve düzenli doktorunuz olsun. Yani sizi sürekli değerlendirebilecek, geçmişinizi bilen doktorlarla birlikte ilerlemek de çok değerli. Lütfen e, bu doktor kontrollerini, e, hasta olmadan hastaneye gitmeyi iki bin yirmi altıda alışkanlık haline getirelim istiyorum. Tekrar sözümüzü şuraya böyle kocaman yazmak ister misin Barış?
Tabii ki.
Bakım onarımdan daha ucuzdur. <laughs> Bana güvenin, inanacaksınız.
Günün sözü.
<laughs> Gerçekten bu maddenin sözü bu ve gerçekten de öyle. Bana teşekkür edeceksiniz. Çünkü sağlığımızı kaybettiğimizde gerçekten ah vah diyoruz sonra. Çok daha e, geri dönülmez oluyor. Bunu istemiyorum. O yüzden baştan size uyarayım istedim. Diyerek nar şimdi koyacağım içerisine. Salatamın içerisine narları koyalım. Bu arada nar konusunda şuna değinmek istiyorum. Ben e, işte tek yaşıyorum ya da biz az kişi nar yiyoruz evde. Bir tane narı alıp ne yapacağım diye düşünenler var. Ben ne yapıyorum? Narımı alıyorum. Bir kere soyuyorum. Şöyle cam kavanozlarda saklıyorum. E, bir hafta götürüyor beni. Gerçekten çok da pratik. Bakın bu şekilde <laughs> hemen yemek kaşığı gibi hemen şöyle içerisine koyuyorum. Çok da pratik. Bu arada pancar için de aynısını yapıyorum. Şimdi göreceksiniz zaten. Bakın pancarımı rendeledim. Direkt salatalarımda şöyle hemen alacağım mis gibi. Koydum. Bakın mis gibi. Çok pratik. Bunu bir defa yaptığınızda o hafta çok rahat ediyorsunuz. Gerçekten bana güvenin. Bunu da koyduk şöyle. Şimdi birazcık maydanoz doğrayacağım. Birazcık da yeşillik katmış olalım içerisine aynı zamanda. Diyerek diğer maddeye de geçelim mi? Başka neleri bırakacağız acaba?
Buyurun efendim.
Evet. Ee, diğer maddemiz de önce ben demek. Bu da yine toplumumuzda e, çok böyle nasıl diyeyim bencillikmiş gibi adlandırılan bir konu aslında. Ama hiç öyle değil. Yani siz iyi olmazsanız başkalarına nasıl iyi gelebilirsiniz? Bunu belki ilk ikinci ya da ikinci videomda yine söylemiştim. Gerçekten insanlara iyi gelmek istiyorsanız sevdiklerine ilk önce siz iyi olacaksınız. Lütfen bunu unutmayın.
Özellikle annelere buradan, değil mi?
Kesinlikle ya. Gerçekten bunu hep söylüyorum bu arada.
Kadınlar günü çünkü sanki.
Çok güzel bir noktaya değindin. Genelde hep e, aileler anne baba çocuklarını düşünür gibi düşünülür ya. Biz evlatlar da emin olun annemizin babamızın sağlığına da çok düşkünüz. Çok düşünüyoruz. O yüzden hani bizi çok seviyorsunuz ve her şeyi feda etmek istiyorsunuz, anlıyorum. Ama e, yapmayın çünkü siz iyi olunca biz de daha iyi oluyoruz diye bir söylemiş olayım. Yani bu karşılıklı anne baba ne kadar düşünüyorsa evlat da emin olun düşünüyor annesini babasını. Hatta o noktada e, annemin check-up'ından da yeni yaptırdım. <laughs> Benim pimpiriklilik.
Annemin on bin elli bin bakımı.
<laughs> Ona da değinmiş olayım gerçekten. Ger <laughs> Gerçekten babam beni çok dinlemiyor. Baba konusunda daha ilerlemem gereken bir yol var ama annem en azından daha çok dinliyor beni. Ee, çok şükür ikisinin sağlıklı olduğunda ben daha iyi, daha e, motive hayatıma devam ediyorum çünkü. E, bunlar gerçekten önemli. O yüzden lütfen ben dememeyi bırakalım iki bin yirmi beşte. iki bin yirmi altıda ben diyelim, sağlığımız diyelim, e, biz iyi olursak iyi gelebiliriz sevdiklerimize diyelim. Bunlar gerçekten çok önemli.
Bu kadar yeter. Siz isterseniz e, maydanozun yanına dereotu vesaire de koyabilirsiniz. Diğer yeşilliklerden de. Ben evde çok maydanoz var diye ziyan olmasın diye dereotu almadım ama söylemiş olayım. İstediğiniz yeşillikleri koyabilirsiniz ekstra olarak. E, maydanozlarımı da şöyle hemen üzerine koyuyorum salatamın içerisine. Bir diğer maddemiz de egzersize vaktim yok. <laughs> Çok çalışıyorum, evde çocuk var <laughs> demek ya da işte zaten bütün gün e, ayaktayım diyen kesim de var, dışarıda çalışanlar özellikle. Burada şunu hemen şöyle bir kenara alayım. Çok duyuyoruz bunları. Yani egzersiz için hep bir bahane vardır ya. Sadece egzersiz için değil, hayatta gerçekten e, bir şey istemiyorsanız binlerce bahane buluyorsunuz ve o kadar mantıklı bahaneler de bazen bulunuyor ki bir şey istemediğiniz zaman. Bazen çünkü danışanlarım da bana öyle bir bahane söylüyor ki hani böyle kalıyorum, bir şey desem de olmaz, şimdi neden <laughs> egzersiz yapmadın diye çemkirmek de olmuyor.
Haklısın.
Gerçi haklısın diyorum, ne diyeyim yani. O yüzden e, bunu da bir iki bin yirmi beşte bırakalım. Çünkü şunu biliyoruz ki bir insan bir şey istediği zaman kimse önünde duramıyor. Gidiyorsun yarım saat de olsa pilates yapıyorsun, evine seriyorsun şöyle bir matını, bir hareket ediyorsun. Ve emin olun o yorgunluk da gözünüzde büyüyor. Ama onu yaptıktan sonra da iyi ki yapmışım ya diyorum, kendimi daha iyi hissediyorum diyorsun. Neden? Çünkü mutluluk kimyasallarında anlattım bunları. Endorfin, egzersiz yaptıktan sonra endorfin salgılıyoruz. Vücudun doğal ağrı kesicisi. O yüzden egzersiz yaptığınızda aslında baktığınızda daha iyi hissediyorsunuz kendinizi. O yüzden böyle külfet gelmesin lütfen egzersiz. E, bu arada nasıl gözüküyor salatam oradan? Ay çok iyi gözükmüyor mu? Ya yılbaşına bunu yapın. Sofranıza koyun. Bütün sene bunu isteyecek insanlar. Yiyen herkes, siz de aynı şekilde. Ben bayılıyorum bu salataya. Gerçekten çok güzel. Şimdi üzerine şöyle limonumuzu da sıkalım hemen. Şöyle yarım dilim şey yaptım. Siz yaptığınız porsiyona göre zaten ayarlarsınız. Şöyle iyice sıktım. Evet, salatamız çok güzel oldu. Şimdi üzerine birazcık ceviz tiftiklerken e, iki bin yirmi altı için neler yapalım? Gerçek gıdalarla beslenelim isterim. Stres yönetimimiz konusunda e, hassas olalım isterim. İyi uyuyalım isterim. Ve ben de diliyorum iki bin yirmi altıda. Belki ona değinmem de böyle tatlı olur. Gerçekten hepimiz için sağlık diliyorum ilk önce. Çünkü o kadar kıymetini bilmiyoruz ama o kadar kıymetli bir konu ki e, keşke böyle değerini bilsek, bu konuştuğum her şeyleri, her şeyi herkes yapabilse. Çok değerli bir konu gerçekten. Hepimiz için ben kendi adıma en azından sağlık diliyorum ve ikinci dileğim de iyi bakış diliyorum. Çünkü hayatınıza iyi baktığınızda, iyi şeyler görmek için çaba gösterdiğinizde ve sağlığınız da yerinde olduğunda her şey hallediliyor hayatta yani. Her şeyin üstesinden gelebiliyorsunuz gerçekten. Ee, her zaman diyorum yani ben sağlıklı mıyım? Evet. Annem, babam, ailem, sevdiklerim sağlıklı mı? Evet. Ee, Bardağın dolu tarafından da bakmaya çalışınca hayatımda her noktada her şey gidiyor, halloluyor. Yani yarın bunu nasıl halledeceğim diyeceğim her şeyi hallediyorum bir şekilde. Çok şükür diyorum, en azından sağlığımız yerinde. Çünkü sağlığın değerini kaybettikten sonra anlıyorsun. Ee, ben en azından varken değerini bildiğim için kendimi de çok şanslı hissediyorum. Çok şükür diyorum bunun için de. O yüzden size de bunu, sizin için de bunu diliyorum. Sağlık ve iyi bakış diliyorum hayatınızda. Hepimiz için bunu diliyorum. Ee, ve bir nokta daha var. Bir sürpriz. <laughs> Sürprizlere yine doyamadığım <laughs> bir bölümdeyiz. Ben şey düşündüm, bir sağlıkçı olarak e, nasıl bir hediye verebilirim sevdiklerime, kendime, YouTube abonelerime, bunu da düşündüm. Sizin için de aslında yaptım. Sevdiklerime, dostlarıma. E, Modern Hayat bizi nasıl hasta ediyor videomda aslında anlatmıştım. Gerçek evimiz doğa demiştim. E, o yüzden doğaya bir güzellik bırakmak istedim. Barış, sana sertifikamızı buraya e, atarım ve koyarsın. E, Tema Vakfı'nda on adet fidan bağışladım hepiniz için. <laughs> Deyip şöyle bir e, alkış yapalım. Çünkü bir sağlıkçı olarak yapabileceğim en iyi yardım budur diye düşündüm en azından. E, sizden de ricam iki bin yirmi altıya girerken e, bir iyilik yapmanız, birini gülümsetmek de olabilir. Maddi değildir her zaman her şey. Yapabileceğiniz en ufacık bir şey bile gayet yeterli. Ben böyle bir şey tercih ettim. Siz de maddi imkanlarınıza göre ya da yapmak istediğiniz şeylere göre elbette yapabilirsiniz. Ee, gerçekten hani demiştim ya, herkes kapının önünü temizlerse çok güzel bir hayat olur diye. Ee, kapınızın önüne şöyle belki küçük çiçekler bırakmak istersiniz. <laughs> Bilemiyorum artık. Çok da güzel olur bence. Ee, deyip şöyle cevizlerimi de koyuyorum. Salatamızın da sonuna geldik yavaş yavaş bu arada. Ee, güzel olmadı mı? Şöyle iki bin yirmi altıya güzel enerjili bir videomuz oldu bence diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama. Sizin dilekleriniz var mıdır bu arada? iki bin yirmi altı için, kanalımız için.
iki bin yirmi altıdan dileklerim konusunda ayrı bir bölüm yapmamız gerekebilir. O kadar çok dileğim var ki.
<laughs> Öyle mi?
Demin de bu bir hafta sonra otuzuncu yaş günü.
Ben de çok öyle bir insanım.
<gasps> Ciddi misin sen?
O yüzden hayatımızda yirmi
Kaç Aralık?
yirmi sekiz.
sekiz.
Ya süper. İrem'in doğum günü kutlansın şu an ekranda.
O yüzden
<laughs> Barış, sana bırakıyorum bunu.
Hatta bu bölüm galiba İrem'in doğum gününde mi yayınlanacak?
Bir gün öncesi yirmi yedisi.
Bir gün öncesi.
Aa süper.
Aynen, evet.
İyi ki doğdun İrem. Seni çok seviyoruz. Ay Barış, çok iyi hatırladın.
o yüzden benim sorumluluklarını çok seviyorum.
Ay süper.
Çünkü doğum günüm.
Evet. <laughs> O zaman ekstra güzel bir video oldu. Şu an içim sıcacık oldu. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Daha önce sağlıklı, huzurlu, mutlu. Ee, birlikte de inşallah yaptığımız şey. <laughs> Ay çok tatlısın. Ee, bir sene olsun inşallah senin için. otuz yaşa. Vay be. Şöyle evet, cevizleri de koyduk. Üzerine şöyle zeytinyağı gezdiriyorum. Şöyle zeytinyağı döktüm. Güzel bir salata oldu gerçekten. Şöyle birazcık da karıştırayım.
E, bunu sofralarınıza koyun. Gerçekten inanılmaz güzel antioksidan deposu bir salata. Hem de gözünüze de hitap ediyor. Kırmızı rengini gördükçe artık beni hatırlıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Yeni yılda şöyle beni de bir anarsınız artık. E, çok güzel olacak. Bana güvenin. Listelerde artık yazarken de bu videoyu atacağım. Bunu istiyorum. Hani <laughs> bunu yapmalısın diye de belirteceğim gerçekten. Zaten çok pratik. Ne yaptık? Her şeyi koyduk, karıştırıyoruz işte aslında öyle anlattım ama rendelemek falan birazcık vaktimizi aldı sadece. Onun dışında çok da bir şey yok zaten. Bence bayılacaksınız deyip şimdi biraz da tabaklayayım. Şöyle bir tabağa da koyalım isterim. <laughs> Şöyle salatamı tabağa da koyuyorum. Evet. En sevdiğimiz. Ama iki bin yirmi altı için bir dilek daha ekleyebilir miyim?
Tabii ki.
Hadi ekle.
İz, <laughs> izin almam peki. <laughs> Ekleyebilir miyim?
Hakkında haklarını ama.
Biraz YouTube kanalımıza da dileklerde bulunursan.
İşte onu, evet onun için dedim ben.
Çok iyi, tamam.
Nasıl kalp kalbe karşı bak aynı şeyi düşünmüşüz. İnşallah YouTube kanalımız da böyle güzel yerlere gelir. Ama güzel yerlere gelir bence biraz bakış açısı da. Bence zaten çok güzel bir yerde. Çünkü biz bu videoları çok severek, çok kalpten yapıyoruz gerçekten. Ee, hep zaten söylüyoruz yani lafta değil gerçekten severek ve doğru bulduğumuz şekilde yapıyoruz. Ama her zaman insanın emeklerinin karşılığını alması da motivasyondur. Bunu da tabii ki de inkar etmiyorum. Ee, umarım YouTube kanalımız da böyle güzel yerlere gelir. Çünkü yapmak istediğimiz çok güzel videolar var. Ee, biraz sadece zamanı olduğunu düşündüğümüz için bekletiyoruz. O yüzden onları yapmak için böyle bir motivasyonumuz olursa da ne güzel olur. Yani buraya kadar geldiyseniz videoyu belki beğenmişsinizdir diye düşünüyorum. O yüzden abone olursanız, beğenirseniz, aşağıya güzel bir yorum bırakırsanız. Bazen beğenip geçiyorlar, yorum yapmıyorlar ya. Şey düşünüyorum yani beğendiler mi gerçekten, beğenmediler mi falan. O yüzden biraz belki beni de bilgilendirmek <laughs> isterseniz videoları beğeniyor musunuz diye. Yorum yaparsanız da çok güzel olur.
O zaman ben de dilek haklarından birini buraya kullanabilir miyim?
Ah evet tabii ki.
Mesela şu ana kadar bu bölümü bizimle izleyen herkes bunu bir arkadaşına göndersin.
Süper olur. Aynen öyle.
Arkadaşına olur, annesine olur, babasına olur. Bir tanıdığıyla paylaşsın bu anı.
Neden olmasın?
Biz de böyle bilelim.
Ve bu videolarda yok yok Barış, değil mi? Tarif verdik.
Yani.
Sohbet ettik. Bilgilendik. Dileklerde bulunduk. E daha ne? <laughs> Daha ne yapalım biz bu videolarda, değil mi?
Aynen öyle. Ben mesela mutfak bölümlerimizde hep şeyi hissediyorum. Biri mutfakta yemek yaparken böyle bir kenarda bizi açıp dinleyebilir. Arada gözü, göz ucuyla bakabilir falan.
Mesela, değil mi?
Hani yemek yaparken bizi izleyebilirler diye düşünüyorum.
Evet.
Çok tatlı olur.
Bizim zaten amacımız da bu işi yaparken buydu ya, insanları sohbet ederek bilinçlendirmekti.
Kesinlikle.
Tam olarak hedef buydu ve bence bu e, çizgide çok iyi ilerlediğimizi düşünüyorum. E, beğeniyorsanız da bu konuda destek olursanız çok seviniriz zaten. İrem, senden de bir istek alalım ve sonra kapanışa geçelim bence.
Bir dilek alalım İrem Hanım.
Ay
İrem şu an düşünüyor. <laughs>
Hayır, ekipman isteyemezsin.
kamera, kamera istiyorum, yeni kamera istiyorum.
Yani duygusal şeyler söylemen lazım şu anda. Kamerayı boş ver.
Biraz böyle somut düşünüyor. <laughs>
<laughs> Materyalist.
Benim dileğim su içmek <laughs> fazlasıyla.
Kesinlikle.
Gerçekten bunlar benim kişisel dileklerim.
Su içmek, spor yapmak.
Su içmek, spor yapmak, kendime bakacak motivasyonu hayatta bulmak. Olur
Süper.
Gerçek bir otuz diyebilir miyiz?
mu? Evet, otuz.
Gerçek bir otuz bu arada gerçekten.
Kafası geldi bana.
Ama bak ne güzel, bunları isterken böyle sağlıklı yaşamla ilgili videolar çek, çekiyoruz ya mesela.
Evet.
Sana bence çok güzel bir motivasyon bu aynı zamanda.
Oluyor. Aynen.
Birlikte bir gün spor videosu <laughs> birlikte. Ben İrem'e spor yaptırmaya çalışıyorum orada, değil mi?
Çok iyi olur.
<laughs> Süper. Hepimizin çok güzel dilekleri var gördüğünüz gibi. İnşallah hepsine de e, tik atacağız diye düşünüyorum. O zaman beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, aşağıya yorum bırakmayı lütfen unutmayın ve e, seneye görüşürüz <laughs> demek istiyorum. <laughs> Seneye cumartesi saat on ikide görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Kocaman öpüyorum. <laughs>